Trakya bölgesinde son günlerde etkili olan sağanak yağışlar toprağı su ile buluşturarak geleceğe dair umutları yeşertti. Istranca Dağları'ndan İstanbul'a su taşıyan ve geçtiğimiz haftalarda kurumaya yüz tutan Pabuçdere ve Kazandere barajlarında son yağışlarla birlikte su seviyesi yeniden yükselmeye başladı.
Pabuç Deresi. Geçtiğimiz günlerde bu deredeki su seviyesi çok azdı. Şu anda e, su seviyesi gitgide yükseliyor. Bu da iki gündür aralıksız yağan yağmur derelerin suyun yükselmesine sebep oldu. Cenab-ı Mevlam hep dua ettik. Bir an önce kar ve yağmur yağsın, bu dereler eski görünümüne kavuşsun diye. Çünkü e, barajlar ve göller kurumaya başlamıştı. Şu anda yağan yağmur iki gündür bu derelerin yükselmesine sebep oldu. Sevindirici bir durum. Önümüzdeki günlerde Trakya'da üç dört gün birdir kar yağması bekleniyor. İnşallah kar yağar ve dereler daha çok su yükselmeye başlar. Bu ilerisi günler için iyi ve güzel günler olur inşallah. Pabuç Deresi'nin son hali arkadaşlar. Yağan yağmurlar ki son hali bu. Yağmur da hala devam ediyor bir yandan.